Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selam ala Resulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdina sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllîn. Amin. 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 Ya Mu'in. Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Salaten tuncina biha min cemi'il ahvali vel afat ve taqdi lana biha cemi'al hacat ve tudahhiruna biha min cemi'is seyyiat ve terfa'una biha indeke a'la'd derecat ve tubellighuna biha aqsal gayat min cemi'il hayrati fil hayati ve ba'del memat. Amin ya mucibed da'vat. İlahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi, ilahi ya Rabbi. Senin ilk yarattığın nur Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin nuruydu. Sen onu var etmeden evvel gündüzün geceden, baharın kıştan bir farkı yoktu ya Rabbi. Allah'ım akıl nefse yenik, ruh da bedenin esiriydi. O güzeller güzeli, varlığın sırrı, Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Allah'ım sonsuz hamdü senalar sana, salat ve selam da iki cihanın güneşi, serveri enbiya Peygamberimiz aleyhisselama olsun. Ey her şeye hayat bahşeden Rabbim, bütün insanlık, hatta bütün bir varlık aleminin bayramı sayılan mübarek günler vardır. İşte Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemin dünyayı şereflendirdiği mübarek Rabiül Evvel ayı. Ya Rabbel Alemin, şu mübarek günlerin hatırına, Allah Resulü aleyhisselamın dünyayı teşrif buyurduğu şu günler hatırına, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Rahmeti Rahman'ın galeyanına inandığımız bu kutlu zaman diliminde, Ya Rabbi, Rabiül Evvel ayının, Resulullah'ın mübarek kutlu doğumunun bizim için hakiki bayram olmasını, ümmeti Muhammed'in kurtuluşuna vesile olmasını sen ihsan eyle ya Rabbi. Ey istediğini istediğine veren, istediği zamanda alma gücünün sahibi olan Ulu Yezdan, Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, dua ve niyazlarımızı dergah-ı uluhiyetinde makbul eyle. Habibi Zişan Aleyhisselam'ı anışımızdan haberdar eyle. Ya Rabbi, Efendimiz Aleyhisselatu Vesselam'la okuduğumuz dua ve tesbihleri, salatü selamlarımızı, hatimleri, Ya Rabbi aramızda muhabbete vesile eyle. Yapılan ve yapılmaya niyet edilen hayır hasenatı Ya Rabbi Resulullah'ın muhabbetine vesile eyle. Ya Rabbi yüzümüz yok, hicab içindeyiz. Efendimiz Aleyhissalatu Vesselam'ın senin katındaki nazının geçerliğine de ümitlerimiz tam. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Keşke ne seviyede olursa olsun Efendimiz'den hiç uzak kalmasaydık. Ondan gelen ışıklardan, ruhlarımıza boşalan manalardan mahrum kalmasaydık ve onu o inandırıcı çehresiyle içlerimizde hep taptaze, dipdiri, bütün güzellikleriyle duyabilseydik. Ya Rabbel Alemin, o güzeller güzeli sevgiliyi bir kere daha misafirimiz eyle. Onu anmaya, onu anlamaya, ona layık hayat sürmeye çok muhtacız. Bizi ondan, onun sevgisinden ayırma, sünnetlerinden ayırma, ahlak-ı Muhammediye'den çoluk çocuğumuzu ayırma. Ya Rabbi, Ya Rabbi şu mübarek günler hürmetine, geceler ta be seher gözyaşı akıtan kamiller hürmetine, Kendine esrar verdiğin kullar hürmetine, alemlere rahmet Hazreti Muhammedenil Mustafa hürmetine Ya Rabbi dualarımızı kabul eyle. Hastalarımıza mübarek Şafi isminle şifa ver. Ya Rabbi şifa ancak senden, senden başka şifa verecek yok. Allah'ım bizi dinleyen, duamıza amin diyen kardeşlerimiz arasında Ya Rabbi evladı hasta olan var, eşi hasta olan var, anne babası hasta olan var, sevdiği akrabası hasta olan var, çaresiz, elinden la ilahe illallah demekten başka bir şey gelmeyen kardeşlerimiz var. Sen onlara yardım eyle ya Rabbi. Allah'ım dertli kardeşlerimiz çok, cümlesine devalar ihsan eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Allah'ım borcu olan kardeşlerime ödeme kolaylıkları nasip eyle. Bekar olan kardeşlerime, evlenmeyi arzu eden kardeşlerime, kalbinde merhamet dolu olan, Allah korkusu olan, helal süt emmiş, salih, saliha insanlarla karşılaşmak nasip eyle ya Rabbi. Evladı olmayan kardeşlerime salih evlatlar nasip eyle. Allah'ım kıyamet sabahına kadar evimizden, ocağımızdan, çoluğumuzdan, çocuğumuzdan iyi insanlar çıkar. Ya Rabbi kimseleri evladıyla imtihan etme. Kimseleri ailesiyle imtihan etme. Ya Rabbi kimseleri anne babasıyla imtihan etme. Kimseleri aile efradıyla, kardeşleriyle, ahbaplarıyla imtihan etme. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Sen affedicisin, affı seversin. Ne olursun bizi de affeyle. Allah'ım bize dünya ve ahirette iyilik ve güzellikler nasip eyle. Bizi, anne babamızı ve bütün müminleri kıyamet gününde bağışla. Ya Rabbi kıyamete kadar neslimizden iyi insanlar çıkar. Allah'ım günahlardan fersah fersah kaçan, hakka, hakikate koşan eş, dost, çoluk, çocuk cümlemize nasip eyle. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Amin diyen kardeşlerimin kalbinde ne hayırlı muratları varsa Ya Rabbi sen hepsini kabul eyle. Ben unuturum, sen unutmazsın. Ben bilemem, sen bilirsin. Ben dilime getirip söze dökemesem de sen bilirsin ya Rabbi. Senin ilmine sınır yok. Sen karanlık gecelerde kara taşın üzerinde yürüyen kara karıncanın ayak sesini bile duyarsın. Ya Rabbi amin diyen kardeşlerimin de dualarını kabul eyle. Allah'ım bütün ölmüşlerimize gani gani rahmet eyle. Kabirlerini pür nur eyle. Makamlarını âli eyle. Kabirlerini cennet bahçelerinden bahçe eyle. Cehennem çukuru olmaktan muhafaza eyle ya Rabbi. Allah'ım geçmişlerimiz arasında kabir azabı çekenler var ise rahmetinle, mağfiretinle, merhametinle ne olursun ya Rabbi geçmişlerimizden kabir azabını kaldır. Ya Rabbel Alemin ve ya Erhamer Rahimin. Bizler de o hal ile hallendiğimizde bize de imanla, Kur'an'la katına gelmeyi nasip eyle ya Rabbi. Amin, amin, amin. Bi hürmeti Taha ve Yasin ve selamun alel murselin ve selametun alel mu'minin velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minna veşfi merdana varham mevtana ve nevvir kuburana vestur uyubana واختلنا حوائج الدنيا والآخرة والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.